Lenfoma tek bir hastalık değildir. Birden çok alt tipi vardır. Önce Hodgkin ve Hodgkin dışı olmak üzere ikiye ayrılır ve onların da bir sürü alt tipi vardır. Aslında tedavi bu alt tiplere göre değişkenlik gösterir. Ama genel olarak tedaviden bahsedecek olursak, tedaviye başlanmadan önce hastanın yaşı, ek hastalıkları, kullandığı ilaçlar, klinik performansı, klinik durumu, hastalığın evresi, biraz önce söylediğim hastalığın histopatolojik tipi, alt tipi ve yaygınlığı mutlaka dikkate alınmalıdır. Bunlara göre ilk basamak tedavide aslında kemoterapi kullanılır ama bazı tiplerde o kemoterapiye ek olarak akıllı ilaçlar eklenebilir. Birinci basamak tedavi ilk başladıktan 3 ila 4 kür sonra bir ara değerlendirme yapılır ve ara değerlendirmede eğer belirgin yanıtımız varsa bu tedavi genelde 6 ila 8'e tamamlanır. Yerine göre idame tedavide olur, yerine göre kesilir ve hastalık takip edilir. Lenfoma tekrarladığında o zaman bazı tiplerde kök hücre nakli devreye girer. Tekrarlayan bir hastalıkta kurtarma rejimi dediğimiz bazı yoğun hastanede yatırılarak rejimler verilir ve bu rejimler neticesinde yanıt alındıktan sonra artık tekrarlayan hastalıkta kök hücre nakli devreye girer. Lenfomanın agresif tiplerinde, daha hızlı seyirli tiplerinde kemoterapi ve akıllı ilaçlarla hastalık normale getirildikten sonra kök hücre nakli ilk basamakta da devreye girebilir.